Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ee, bugün şöyle güzel bir rengim var ve çok güzel bir modelim var. Bakın şöyle hoş, Alize Angora güzel bir renkle karşınızdayım. Şöyle hemen burada unutmayayım. Şöyle renk numarasını da şuradan bir hemen detaylı olarak vereyim. Bakın bütün şöyle notlarını burada kaydedebilirsiniz. Evet. Bu şekilde bugünkü rengim bu şekilde ama model de harika bir model. Şöyle kabartmalı, güzel, çok hoş, çok kolay ama çok da güzel bir model. Bu modelim her sırada kendini tekrarlıyor. Tek sıra bir model. Bir sıradan sonra zaten kendinden model her sıra kendini tekrarlıyor. Hiçbir şöyle detay, kafa karıştıracak hiçbir şey yok. Hemen şöyle fazla vaktinizi almadan şöyle ipimi kenara alıyorum ve modelime geçiyorum. Şöyle hemen ipimi şöyle unutmadan da şöyle tığ numaramı bakın yirmi iki. Hemen zincirle başlıyorum. Şöyle hızlıca zincirlerimi çekiyorum sevgili hanımlar. Şimdi ben bu şekilde zincirlerimi çekerken siz de eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Şimdi abonelik tamamıyla ücretsiz. Abone olduktan sonra da zil butonumuz var. Eğer model de merak ediyorsanız da elimden geldikçe güzel modeller de paylaşmaya çalışıyorum. Hem kolay hem de güzel. Şöyle hemen e, bu şekilde bakın e, model anlatımı için zincirlerimi çektim. dört zincirimi çektim. Hemen geri dönerek tekrar zincire battım. Hemen yanındakine battım. Şimdi e, yaptığım zincirlere tek tek şöyle ikili trabzan yapacağım. Unutmadan e, siz farklı lastik modeli de yapabilirsiniz. Veya bu şekilde iki sırada e, trabzan yapıp yelek modelini e, kurabilirsiniz. Eğer geniş lastik isteyenler için. E, zil butonu da dediğim gibi e, eğer e, tamamına basarsanız ben video modeli yüklediğimde siz de aniden haberdar olursunuz videolarımdan ve modellerimden. Şöyle hemen şu e, trabzan sıramı da tamamlayıp geliyorum.
Evet hanımlar, bu şekilde bakın trabzan sıramı tamamladım. bir, iki, üç zincirimi çekip dönüyorum. İpimi doladım. Bir değil ikincisine battım. Hemen şöyle beş tane kenar trabzanı yaptım. Hemen bir zincirimi çektim. bir, iki, üç, dört. Dördüncü trabzana batarak bir, aynı yere battım. iki, aynı yere battım. üç, aynı yere battım. dört. Şöyle dört tane trabzan yaptım. Hemen iki zincirimi çekip tekrar ipimi doluyorum ve tekrar aynı yere battım. bir, iki, üç, dört. İpimi doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şöyle beşinci boşluğa batıyorum. Hemen şöyle yan yana, şöyle beşinci sanki uzak olduğu için ben hemen şöyle dörtte batıyorum. bir, iki, üç, dört. Hemen yan yana şöyle iki, üç, dört ve beş. Şimdi beş tane trabzanımı tamamladım. İpimi doluyorum. bir, iki, üç, dört. Hemen dördüncü trabzana batarak iki, üç, dört. iki zincir çektim, ipimi doladım. Aynı yere battım. Şimdi tekrar dört tane trabzan yaptım. İpimi doluyorum. Dördüncü trabzana batarak şöyle hemen kenarda beş tane trabzan yapıyorum. dört ve beş. Evet. Şimdi ilk sıramı bu şekilde tamamlamış oldum hanımlar. bir, iki, üç zincirimi çekip dönüyorum. Hemen ikinci trabzanın tepesine battım. Önce kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. Evet, kenardaki trabzanlarımı tamamladım.
Şimdi ipimi doluyorum. Bakın burada bir iki trabzan bırakıyorum. İkinci, üçüncü trabzana batıyorum ve bir trabzan yaptım. Hemen yanındaki trabzana battım. Tekrar bir trabzan yaptım. İpimi doluyorum. Bakın bu sefer zincir boşluğuna girdim. bir, iki. Hemen iki zincir çektim. İpimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki tane trabzan yapıp ipimi doluyorum. Şimdi şu kenardaki trabzanların beline doluyoruz. İki trabzanın beline doladım. İpimi doluyorum. Hemen aradaki trabzanlara yapıyorum. beş tane şöyle ara trabzanlarımı tamamladım. İpimi doluyorum. bir, iki, üç. Üçüncü trabzanın beline şöyle doladım. Hemen yanındaki trabzana doladım. İpimi doladım ve şöyle zincir boşluğuna bir, iki. iki zincirimi şöyle çektim, ipimi doladım ve tekrar aynı yere battım. Evet, iki e, trabzan yaptıktan sonra ipimi doluyorum. Hemen yanındaki trabzanların beline doluyoruz. Hemen ipimi doladım ve kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. beş tane kenar trabzanımı da tamamladım. Evet, bu sıramda bu şekilde olacak. Bakın şöyle hafif kabartmalı olacak. üç zincirimi çekip dönüyorum. Tekrar trabzanın beline doladım. Evet. Şöyle kenar trabzanlarımı tamamladım. İpimi doluyorum. Bakın dediğim gibi her sıra kendini tekrarlıyor. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın bir, iki bırakıyorum. Hemen üçüncü trabzanın beline ve hemen yanındaki trabzanın beline doladım. İpimi doluyorum. Aynı şekilde zincir boşluğuna bir, iki, iki zincir çekip aynı yere batıyorum. Tekrar iki trabzan yaptım. Bir ipimi doladım. Trabzanın beline doladım. bir, ikinci trabzanın beline doluyorum. Ve hemen ipimi doluyorum. Kenardaki şöyle yanındaki trabzanlara batıyorum.
Evet, ipimi doladım. Bakın aynı şekilde bu iki trabzanı bırakıyorum. Hemen üçüncü trabzanın şöyle beline doluyorum. Yanındaki trabzanın beline doladım. Hemen zincir boşluğuna bir, iki. Şimdi iki zincirimi çektim. Aynı yere batıyorum. Tekrar iki trabzan bu yuvaya bıraktım. Hemen yanındaki trabzanın beline doluyorum. Yanındaki trabzanın beline doladım. İpimi doluyorum. Kenardaki trabzanlarımı. Evet hanımlar, dediğim gibi model zaten kendini tekrarlıyor. Bakın her iki tarafta da şöyle kendinden kabartmalı bir model olacak. Hemen şimdi sıramızı tekrarlıyoruz ve dönüşte aynı şekilde tekrarını yapıyorum hanımlar. Şimdi sizler için şöyle bir ön hazırlığımı da yapmışım. Bakın model bu şekilde bakın. Şöyle her iki tarafta da kullanabileceğiniz çok güzel şöyle kabartmalı bir model sevgili hanımlar, değerli takipçiler. Bakın bu şekilde şöyle hemen bu şekilde de kabartmalarını göstereyim. Bu model bence her türlü ipe, her türlü renge de yakışıyor. İkisi de aynı, iki tarafta aynı şekilde hanımlar. Evet değerli dostlar, sevgili hanımlar. Bugünkü modelim de bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.